Ey varlığı mutlak lazım olan Allah'ım! Emrine hazırım. İlahi iradene itaat ederim. Benzerin ve ortağın yoktur senin. Kabe'den yükselen dualar, okunan Kur'anlar, Resul'e giden salatü selamlar hürmetine evimize rahmet ve bereket dolsun. Hayırlısından, kolayından dualarımız kabul olsun. Her şeyin hakkımızda hayırlısını nasip eyle. Kazancımızı helalinden ve bereketli eyle. Her zararlı şeyin şerrinden sana sığınıyoruz. Sen gizli ve açık olan her şeyi en iyi bilensin. Bilerek ya da bilmeyerek işlediğimiz her günah için bizi bağışlamanı diliyoruz. Bize faydalı olacak ilmi öğret ve öğrendiklerimizle amel etmeyi cümlemize nasip eyle. Amin.